Haftalık burç yorumlarımız. Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir yıla girdik ve bu yılda bakalım burçlarımızı tek tek neler bekliyor. Her hafta bunları sizlerle birlikte paylaşacağız. Sizler ekran başında videolarımızı izlerken belki bir takım sorularınız olacak içinizde, kafanıza takılan konular. İnşallah her hafta bunları hep birlikte çözümleyeceğiz. Tabii ki bu arada Instagram yayınlarım da var. Onlar orada da izleyebilirsiniz. Ama en çok tabii ki yorumlarımızı burada yapacağız. Evet ikizler, biliyorsunuz yeni bir dönem girdi sevgili ikizler siz için. Çünkü tutulmalar çok yaşadınız. Kasım geçtiğimiz iki bin yirmi yılın otuz Kasım'ı on dört Aralık'ı sizin için böyle sıkıştırılmış bir program gibi oldu. Tabii ki bu son on dört Aralık'ta geçtiğimiz aydaki tutulmanın etkilerini yavaş yavaş göreceksiniz önümüzdeki altı ay içinde. Ama genel olarak baktığımız zaman Jüpiter ve Satürn'ün Kova burcuna geçmesiyle birlikte sizin önünüzü açtı. Siz daha güzel, çevrenizde daha iyi senkronize olmaya başlayacaksınız. Hatta hayatınızla ilgili yeni açılımlar söz konusu. Şöyle baktığımız zaman hani vardır ya, şuraya gitsem, şuraya yapsam, aslında ben bu işi çok istiyordum, bir türlü olmadı, üzerine düşüyorum, elimden kaçıyor. Aslında ben bir konuda çok uzmanlaşmam gerekiyor ama bir türlü bu konuda istediğim alana kayamadım. Bütün bunlar kafanızdan geçiyordur muhakkak. Sevgili ikizlerin bu dönem, özellikle bu yıl, özellikle yılın ilk altı ayı ve Ağustos'tan sonraki dönemlerinde istediği birçok şey gerçekleşecek. Bu arada ayın perşembeye kadar, haftanın perşembesine kadar, perşembe gününe kadar Mars hala Koç burcunda. E, sevgili ikizler, şöyle bir burnunuz ne kadar koku alıyor, çevrenizi ne kadar bağlamak istiyorsunuz, yenilikler konusunda nerelere gelmek istiyorsunuz, artık yeni şartlarınızı bırakıp kendi içinize dönüp kendinizi yeniden organize etmek istiyorsanız, özellikle Mars artık sizin on ikinci evinize geçiyor Perşembeden sonra. Evet, artık kafanızda bir takım planları daha doğru, daha doğru bir şekilde, hani vardır ya, bu plan bir türlü oturmuyordu, ben artık bunu yerine oturttum taşlarını ve ne kadar iyi yapacağım, iyi organizasyonlar kuracağım, bu konuda kendime çok güveniyorum dersiniz ya, durum böyle oluyor. Peki sevgili ikizler, Merkür'ünüz ne yapıyor? Merkür'ünüz de tabii ki Yay burcundan e, Cumartesi günü Oğlak burcuna geçiyor. Şimdi Oğlak burcuna baktığımız zaman sevgili ikizler, finansla ilgili, yatırımlarınızla ilgili daha derin düşüneceksiniz, daha doğru kararlar alacaksınız. Sizden yaşça büyük insanların ve tecrübesi güçlü olan insanların tecrübelerinden faydalanacaksınız. Yeni bir döneminiz başlıyor. Merkür Oğlak'ta biraz da sizin ağzınızı sıkı yapıyor. Peki Perşembe günü Oğlak burcundan Venüs Kova burcuna geçiyor. Bu sizin için güzel bir şey. Uzun süredir yollarla beklediğiniz iletişimler kurulacak, enerjiniz yükselecek, bir sürü olaylara adapte olacaksınız. Hatta şöyle düşüneceksiniz. Çok sevdiğim insanlara çok uzak kaldım ama o insanlarla benim beklentilerim var ve ben bu beklentileri hayata geçirmek için yapacak çok işlerim var. Bu işleri bir an önce aradaki o kontakları kurmak ve halletmek zorundayım. Biraz aklınız sanki başka şehirlerde, başka ülkelerde gibi bir durum söz konusu. Ama bunun altından da çok rahat kalkacaksınız. Evet sevgili ikizler, bu konuda bayağı bir başarılısınız. Evet, bunun dışında şöyle baktığımız zaman pazartesi ve salı biraz sistemlisiniz. Sistemlerinizi kontrol edeceksiniz. Özellikle aile içinde ve ev içinde yapacağınız çalışmalar olacak. Hatta çevrenizdeki insanlara bazı konularda akıl vereceksiniz. Onların planlarına dahil olmak isteyeceksiniz. Pazartesi ve salı kafanız biraz karışık olabilir. Bazı isteklerinizde karşı çıkan insanlar da olabilir. Buna dikkat edin. Çarşamba ve perşembe daha bir sosyalleşiyorsunuz. Evet, günümüzde artık kovid on dokuz sosyalleşmemizi birazcık zorluyor bizim ama ne olursa olsun yine kendi alanımızda, kendi arkadaş çevremizde, kendi grubumuzda bu sosyalleşmeyi sağlayacağız. Cuma ve cumartesi günü çalışma hayatımıza entegre olmamız gerekiyor. Çünkü Boğa burcunda bir Mars var. Biraz karşıt düşünceler içinde olacak, olacağız. Kafamız karışacak ama hafta sonuna doğru kendimizi çok rahatlamış hissedeceğiz. Özellikle çok sevdiğimiz insanlarla özgürce konuşmalarımız bize artı getirecek diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel ve kafalarına göre gerçekten iyi bir hafta diliyorum. Ama bu arada da umarım iki bin yirmi bir senesi onlara çok iyi gelecek diyoruz. Sizleri seviyoruz.